Güldük, ağladık, hayal kırıklığına uğradık.
Veriyor musun? Ağlıyorum. Veriyor musun? İstiyorum. Veriyor musun? Cevap ver! Veriyor musun? Peki öyle olsun. Öyle olsun.
Sustuk. Dertli dertli düşündük.
Çok yakıştılar birbirlerine değil mi? İsmet'in güzelliğine bak. Hı hı. Kardeşim olmasa kıskanacağım. Gelinlikle meleğe benzedi. Ah canım, ne kadar da mutlu. Bize de nasip olsa. Nerede?
Onlarla ortak bir öyküyü paylaştık. Çünkü hepsi biraz bizdik.
Ah, ay, geliyor, geliyor, vallahi geliyor.
Eyvah, gene geliyor bu deli herif.
Bir yolunu bulup mutlu olabilmenin filmleriydi onlar. Biz de onca çaresizliğin arasında mutlu olmayı öğrendik onlarla.
İşte oğlum yemeğini ye.
Yoksulluğun, yoksunluğun,
Bütün paralarını anneme verirdi. O da eski bir çanak içinde saklardı, evin masrafları için.
gündelik telaşların,
Olamam ömrümde benim öpüşün var ya.
küçük mutlulukların, eve dönmenin,
Hoş geldin evine.
ailenin, yuvanın,
Tuncay, Tayfun, Halit, Ahmet.
Öğreneceğim tabii.
E ben öğrendim bile. Ferit, Ferdi, Feride.
kardeşliğin, sırdaşlığın
Şaban, Ramazan.
Ben kimim? Hayır, yerlerimiz de isimlerimiz de değişti. Sen Ramazan oldun, ben Şaban. Öyle değil mi?
Pek anlamadım ama olsun. Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir.
Aslan Şaban'ım!
<laughs>
ve aşıkların filmleriydi onlar.
Efendim, ziyaretimin sebebine gelince...
Biliyorum, kızı isteyeceksin.
Ben de biliyorum, siz de vermeyeceksiniz.
Peki ulan peki, verdim gitti. Ama bir daha tepemde dolaşmak yok, tamam mı?
Tamam!
Ertem Eğilmez filmleri, fark etmeden aramıza karışan, düştüğümüzde bizi ayağa kaldıran filmlerdi. Bazen hiç beklemediğimiz bir anda akıl veren, kimi zaman başımızı omzuna yasladığımız bir dost gibiydiler. Onun filmleri bu yüzden çok sevildi.
Bak delikanlı, beni baba yerine koymamış olabilirsin. Baba da demeyebilirsin. Ama içimdeki iyi niyeti anlamazsan ayıplarım seni.
bin dokuz yüz yirmi dokuzda Trabzon'da doğdu Ertem Eğilmez. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdi. Ama onda farklı bir şeyler vardı. Aklıyla değil, kalbiyle düşünüyordu sanki. Önce gitti bakkal oldu. Sonra Tef dergisini kurdu. Orada karikatüristler yetiştirdi. Ancak kabına sığmayan bir adamdı. bin dokuz yüz altmış dörtte Arzu filmi kurarak sinema dünyasına ilk adımını öğrenmekten keyif alan bir adamdı. yetmişli yılların bunalımlarını, kasvetli havasını filmleriyle kıran nadide bir yönetmendi.
Arzu filmin ve Ertem Eğilmez'in çok önemli bir yanı burada ortaya çıkıyor. Bir, aslında büyük bir değişim oluştu, e, değişimi başlattı. Bu değişim neydi? İkili star sistemine dayalı jön ve işte şeyin karşı, kadın yıldızın karşılıklı filmlerin ötesinde grupları ve gruplarla birlikte de sokağı, mahalleyi, insanca bir yaşam biçimini kendi yapmış olduğu filmlerin içine aktardı. Bunlardan bir tanesi de şey oldu. Ee, okul filmleri olarak adlandırabileceğim Hababam sınıfları oldu.
Yönetmenlikte alaylıydı. Ancak o çok iyi bir gözlemciydi. Beraber çalıştığı her insandan bir şeyler alıyor, onlara bir şeyler katıyordu. Ertem Eğilmez, Arzu filmle birlikte yalnızca bir şirket değil, bir sinema ailesi inşa ediyordu sanki.
Çok yönlü bir insandı. Bir kere bir büyüsü vardır Ertem Bey'in. Vardı. Ee, çok insan ve arkadaş canlısıydı. Arzu film bizim evimiz gibiydi. Yani biz başka filmlerde oynarken de işimiz bittiğinde Arzu filme giderdik.
yetmişli yıllar, Türkiye'nin krizlerden, yağ ve gaz kuyruklarından, sokak çatışmalarından geçtiği zor yıllardı.
Hadi sıraya sıraya. Arkadaş ne vakit gelecek tüp kamyonu? Yarım saatte gelir. Sen beni üçüncü yap, bir onluk veririm.
Kırdan kente göç, yeni dertleri, yeni problemleri beraberinde getirmişti. İnsanlar yabancı oldukları kentte tutunacak bir dal arıyorlardı. Ertem Eğilmez işte tam da bu yıllarda sokağa, sıradan insanın hikayesini sinemaya taşıyarak Türk halkına beyaz perdeden bir el uzattı. Onun filmlerinde her an bir yakınımıza, bazen de kendimize rastlayabilirdik. Çünkü o bizi izliyor, bizi anlatıyordu. Bizdendi o.
Hababam sınıfı yirmi altı mevcuduyla görüşünüz hazırdır komutanım. Oturun yerlerinize, burası kışla değil.
Ertem Eğilmez, kusurlu, eksik, yarım da olsa mutluluğun sıradan hayatlarımızda gizli olduğunu hatırlatıyor.
Allah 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 Allah.
Güldürüleriyle Türk halkına nefes aldırıyordu.
Geldi işte, geldi. Gel bak, kendi gözlerinle gör. Hey Allah'ım sen bilirsin.
Yeşilçam böylece kült filmlerin kalesi haline geldi. Yıllar sonra izlendiğinde bile aynı duyguları uyandırıyordu o filmler. İnsan aynı insandı çünkü. Maya aynı, dertler aynı, tasalar aynı, çareler aynı. Bir küçük kahkahaya tutunmak aynıydı.
Herhalde çok gülerler.
Elinin değdiği her filmde masalsı bir tat bırakıyordu Ertem Eğilmez. Türk hikayesini, Türk tiyatro geleneğini çok önemsiyor, yazdığı senaryolarda buradan besleniyordu. İnsanı yüreğinden nasıl yakalayacağını iyi biliyordu.
Şimdi o güzel, iyi insanların arasına dön ve mutlu ol. Senin için yapabileceğim tek şey bu. Kızım.
Mutlu sonlar, tanıdık bildik karakterler yazarken insan olmanın o küçücük detaylarını yakalıyordu aslında.
Öp lan.
El öpenlerin çok olsun yavrum. Maşallah, maşallah sana.
Gözümde pul kadar bile değeri yok.
Yaşar Usta, o gaddar adama, o para babasına kafa tutarken mesela, yıllardır karşısında çaresiz hissettiğimiz kirli düzene kafa tutuyordu sanki hepimiz adına.
Ne oğluma, ne de gelinime hiçbir şey yapamayacaksın. Yıkamayacaksın. Dağıtamayacaksın. Bak beyim, sana iki çift lafım var. Milyarder, para babası, fabrikalar sahibi Saim Bey. Sen mi büyüksün? Hayır, ben büyüğüm. Ben Yaşar Usta. Sen benim yanımda bir hiçsin, anlıyor musun? Bir hiç. Gözümde pul kadar bile değerin yok.
Ya da gözünü para bürümüş bir adamın hatasından dönüşü, insanlığını hatırlayışı. Eğilmez filmlerinde kişilerden çok duygular önemliydi. Bu yüzden filmlerinde başrol diye bir kavram yoktu. Karakterler ortak bir duyguyu yüceltmek için bir araya gelirdi.